Pratik yoldan çözelim. 45 5 çarpı 9 demektir. Önce ayrı ayrı kalanları bulalım. Bu ifadeyi 5'e bölersek birler basamağında 1 var. Bu ifade 5 çarpı a artı 1 olur. Yani bir şeyin 5 katından 1 fazla. Çünkü 1 kalanını veriyor. Aynı zamanda 9'a böldüğümüzde 7, 8, 9. Üçer üçer birleştirdiğimiz zaman hep 9'un katı olacağı için 9 çarpı b olur. Kalan burada 0'dır. Herhangi bir kalan olmaz. Burada her iki tarafa öyle bir sayı eklenmeli ki aynı zamanda buraya da mesela bu sayımıza biz x diyelim. Bütün taraflara bir şey eklediğimiz zaman 5 ve 9'un ortak katı haline gelsin. Buradaki toplama çıkarma halinde bulunanlar paranteze alınabilsin. Burada 9 ekleyelim. Şuraya 9 ekliyoruz. Buraya 9 ekliyoruz. Buraya 9 ekliyoruz. 9 bir daha 10 yaptı. 5 parantezini aldığımda a artı 2 olabilir. 9b artı 9'u da 9 parantezini aldığımda b artı 1 oldu. Yani şu sayıya 9 ilave ettiğim zaman hem 5'in hem de 9'un katı olmuş oldu. Bir sayı hem 5'in hem 9'un katıysa 45'in katıdır. Buna göre bu x sayısı, yani biz buna x artı 9 diyoruz, eşittir 45 tane k diyebilirim. 45 kat. Bunu diğer tarafa aldım. X eşittir 45k eksi 9 oldu. Burada 45 ilave edersem sonuç değişmeyecektir. Eğer buraya artı 45 dersem, artı 45 dersem sonuçta x'e eklediğimde aynı şekilde 45'e tam bölünür. Bu ifadeyi 45k artı eksi 9 artı 45'ten artı 36 dediğim zaman işte 45 ile bölündüğünde k kadar var. Sonuçta kalanımız 36 oluyor. Dolayısıyla bu sayının 45 ile bölümünden kalan 36'dır.